Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomuzda resimlerde oluşan kırmızı gözleri nasıl giderebileceğimizi öğreneceğiz. Özellikle gece çekilen resimlerde birçoğumuzun da bildiği gibi göz renkleri kırmızı renk olur arkadaşlar. Bu kırmızı rengi gidermek aslında çok basit. Bunu Photoshop'la nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Tek ihtiyacımız olan bir Photoshop programı arkadaşlar. Programımızı açıyoruz. Sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Tek bir fare tıklamasıyla kırmızı gözlerden kurtulmuş olacağız. Dosya menüsünden resmimiz neredeyse onu açıyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden internetten bir resim indirmiştim. Resmimizi biraz büyütelim arkadaşlar. Buradan büyüteci alıyorum. Daha sonra arkadaşlar şu işaretin, yani şunun olduğu yerde mouse'un sol tuşunu basılı tutuyorum. Açılan menüden kırmızı göz aracı yazan kısma tıklıyorum. Daha sonra mouse'un sol tuşu ile, yani mouse'un sol tuşuna elimi basılı tutup göz renginin, yani kırmızı gözün olduğu kısmı seçiyorum ve bırakıyorum. Aynı işlemi diğer göz için de yapıyorum arkadaşlar. Şimdi resmimizi normal boyutuna alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem sadece bu kadar. Bunu istediğiniz gibi bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Farklı kaydetten şuradan kaydetme formatını seçebilirsiniz. Ben JPEG olarak seçiyorum arkadaşlar. Buradan isim verebilirsiniz. Örneğin AA diye bir isim verelim. Masa üstüne kaydedelim. Evet arkadaşlar, bu bizim yeni yaptığımız resim. Gördüğünüz gibi normal olan. Şu da kırmızı gözün olduğu resim arkadaşlar. İkisi arasındaki fark. Bir tane daha indirelim internetten. Beraber yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir resim daha indirelim. Şimdi bir resim daha indirdik arkadaşlar. Bunu da düzeltmeye çalışalım beraber. Yine dosyadan aç diyorum. Resmimi seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz da bu resmimizi büyütelim. Daha sonra yine göz aracımızı seçiyorum. Gözün üstüne uyguluyorum arkadaşlar. İşlem sadece bu kadar arkadaşlar. Yine bunu da istediğiniz gibi kaydedebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.